Kış aylarıyla birlikte hocam hastalıklar iyice patladı dedik. Birçok hastalıkla karşılaşıyoruz. Ben son olarak Covid'in durumunu öğrenmek istiyorum. Ne durumda? Artık yine korkmamız gerekiyor mu? Çünkü ister istemez benim de çocuğum okula gidiyor. Her gün taze mikrop geliyor eve. Ben de çekiniyorum. Benim gibi olan birçok insan vardır. Ne yapmamız gerekiyor? Nedir son durum?
Peki, önce şunu söyleyeyim, mikrobun tazesi bayatı olmaz. Mikrop mikroptur.
<laughs> Doğru doğru evet.
Geldi mi genci yaşlısı da olmaz.
Her gün bir korku var bizim üzerimizde özellikle bu aylarda.
Çok doğru. Bir, bir kere tabii özellikle kreşte, e, e, çocuk bakım evlerinde, e, okullarda, çocukları olan ailelerde kış enfeksiyonları pimpon topu gibidir. Yani çocuk anneye verir, anne kocaya verir, koca e, iş arkadaşlarına verir.
Aynen öyle. Hepimiz geçirdik.
Bu arada öğretmen alır, öğretmen tekrar çocuğa verir, tur atar durur. Daha dikkatli olmak lazım. Özellikle çocukları bu konuda da eğitmek lazım öğretmenleri.
Her hafta neredeyse on beş günde bir hasta maya.
Kesinlikle. E, aynı zamanda yaşlı bakım evlerinde de, kapalı ortamlarda da bu enfeksiyonlar arttığı için çok yaşlı insanlar arasında çok daha kolay yayılıyor bu enfeksiyonlar.
Evet.
Ama benim özellikle altını çizmek istediğim bu sorunuz harekette bir konu var. Ben korku tıbbından nefret ederim. Yani insanları korkutarak e, sağlık a, terbiyesi yapamazsınız. Anlatarak yapabilirsiniz, anlaşarak yapabilirsiniz. Onlara sağlıklarını sevdirerek yapabilirsiniz. Covid meselesinde de bu, böyle bir sorun var bu sene. E, daha önce de mesela Covid salgını çıktığı zaman da e, çok ciddi böyle korku salarak bu işi anlatmaya kalkanlardan pek hoşlaşmadığımı burada açık ve net bir şekilde ifade edeyim.
Hakikaten öyle.
Şu anda bir dünyanın hiçbir ülkesinde ve bizim ülkemizde bir acil Covid tehdidi söz konusu değil.
Değil.
Covid'de nezle gibi, grip gibi bir kışın kışlık virüs koleksiyonumuza eklendi. on sekizdi galiba, oldu on dokuz yirmi.
Eklendi değil mi artık? Evet.
Eris'te, Meris'te falan da yenileri gelecek ama e, e, işte böyle bunlardan böyle şey, güç devşirmeye kalkmaya kalkarsanız çok şeyi anlatıp insanları korkutabilirsiniz.
Çünkü Eris varyantı deniyor, yeni varyantlardan bahsediliyor.
Ama insanlar korktukları insanları zaten çok sevmezler. Yani siz insanları korkutarak bir şey öğretirseniz o insanlar e, o öğrendiklerinden hem kuşkulu dururlar hem de size pek fazla güvenmezler.
Evet. Negatiften pozitif çıkmaz.
Doğru çıkmaz. Doğru anlatacaksınız.
Çok doğru.
Şu anda net ve açık olarak söyleyelim. Bir Covid endişesine mahal yoktur. Şu anda gripten ne kadar endişe ediyorsanız o kadar endişe edin. Eğer risk grubundaysanız Covid aşısı olmayın ama mutlaka grip aşısı olun. Çünkü grip, grip aşısı daha şu dönemde bana göre risk grubundakiler için, herkes için değil, daha etkili.
Grip aşısı oldu.
Ben kendi adıma söyleyeyim. Mesela mesleğim gereği çok insan gördüğüm için maske takmama rağmen muayene esnasında kış aylarında grip aşımı oldum.
Evet.
Neden? Çünkü ben risk grubunda olan birisiyim.
Evet.
Hem yaş olarak hem meslek olarak. Ama şu anda on sekiz yirmi yaşında bir gencine gidip grip aşısı yaptırması gerekmez.
Çocuklarımıza gerekmez.
Çocukların gerekmez. Gerekmez. Yani gerekmez.
Yaptırmadım, ben sizi dinledim.
Gerekmez. Yani burada onun da ticaretine girmemek lazım. Yani grip korkusuyla da böyle insanlara grip aşısına koşturmamak lazım ama kalp yetmezliği olan bir yaşlıya grip aşısı yaptırmamak, yapma, gerek yok demek çok büyük bir tıbbi nezaketsizlik olur.
Böbrek yetmezliği olan, kalp yetmezliği olan, karaciğer yetmezliği olan, diyalize giren, diyabet olan, insülin kullanan, yani hamile kadınların, e, hamileliklerin herhangi devri olursa olsun ama özellikle son üç dört ay içinde doğacak çocuklarına e, sütleriyle bağışıklık aktarabilmeleri için bu aşılar olmaları lazım.
Değil mi? Olması lazım hamilelerinde.
Sadece grip aşısı da değil. Yani aşı meselesinde son zamanlarda e, çok şükür biraz sustular şimdi. Bir anti aşı kampanya var.
Evet. Çok ciddiydi bu.
Ve bu kampanya çok ciddi bir şekilde, hatta geçen gün bir hastam akşam saatlerinde bana bir WhatsApp mesajı yollamış.
Tabii.
E, hocam doğru mu diye. Aynen şöyle yazıyor. Bir adam var, doktor olmadığı tipinden belli, tavrından belli. Kanadalı bir doktor bu. Sadece fotoğrafı var ama o altında öyle yazıyor. Bu Kanadalı doktor diyor ki diyor, doktorun adı da yok.
Hımm.
Kanadalı olduğu da belli değil, doktor olduğu da belli değil. Bugüne kadar grip aşısı, pardon, Covid aşısı olanların işte yüzde yirmi otuzu yanlış hatırlamıyorsam kalp iltihabı geçirdiler.
Hı hı.
Üzülerek belirteyim ki bu yüzde doksana ulaşacak. Bu doğru mu hocam diye bana atmışlar. Bu tip paylaşımların hepsi dezenformasyondur, mizenformasyondur. Aşıdan sizi uzaklaştırmak, sizi hasta etmek için yapılan bilgilendirmelerdir ve yanlış bilgilendirmelerdir. Zaten sosyal medyanın ne menem olduğunu o sosyal medya fenomenleriyle pek güzel gördünüz.
Görmüş olduk.
Artık birazcık bu sosyal medyaya sağlık okuryazarı gözüyle bakmanızda fayda var.
Tabii. Çok doğru. Çok doğru hocam.
Bu uyarı yapmakta fayda vardı.
Kesinlikle çok doğru.